Sen niye geldin? Mine ile ilişkin olabilir mi? Niye üsteliyorsun sana? Olsa ne olacak ya?
Kızın nerede?
Bu bir namus meselesi.
Bizden önce bulurlarsa öldürecekler oğlumu. Ecmel boş mu duracak sanıyorsunuz? Yaptı, yine yapacak.
Anne içeride o.
Aptal olma, Nare Şahin'e yaptıracak.
Biliyorsun Şahin öyle bir şey yapmaz.
Yapmaz dedim, o kadar çok şey yaptı ki.
Sen bulursan ne olacak? Ayrılmak istemiyoruz derlerse ne yapacaksın? Sen değil miydin aşk için savaşılmalı diyen?